Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül Öztürk. Ben bugün aslında Zara Home'a geldim. Bu Zara Home'a aslında ikinci gelişim. Çünkü ilk bir videoyu tamamladım. Hatta editledim bilmem ne falan. Sonra dedim ki tamam, bu zaten hazır bir video, kalsın köşede. Yer açayım telefonumda derken meğer tamamen videoyu silmişim. O yüzden ikinci kez geliyorum ve tekrardan sil baştan bu videoyu çekiyorum. Biraz zaten Zara Home'da da indirimlerin sonuna denk gelmişim ama fiyatları gördüğünüzde sanki ilk indirim gibi falan diyeceksiniz. Çünkü bir önceki videodan biliyorum fiyatları. Ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız Cevahir, Kanyon ve Akmerkez'deki Zara Home'lara ara ara gidip bakmaya devam edin. Çünkü orada hala mağazanın ufak bir bölümünde indirimler devam ediyor. Uzun bir süre ve çok komik rakamlara düşüyor. Bir ara gerçekten çok güzel böyle çamaşır sepetleri vesaire almıştım. Evime bütün böyle çarşafları, kılıfları hep Zara Home'dan temin ettim diyebilirim. O yüzden pes etmeyin. Ara ara gidip böyle indirimleri bir yoklayın. Neyse, ben size tekrardan videoyu çekmeye gidiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ay, burada indirimler devam ediyor. Bir sürü de ürün var. Mesela şu sepeti önce göstereyim. Ay, çok tatlı. İçine ne konulur? Bence banyoda havlu falan konulabilir. Veya çok güzel bir kedi yatağı olur bence bundan. Hemen bakalım ne kadara düşmüş. Şu anda 200 lira. Kodu da bu. Ay, gerçekten kediler için çok güzel bir yatak olur bu. Çok böyle derin değil. Yatak gibi aynı. <laughs> Zara Home'un en çok yatak örtülerini çok beğeniyorum ama ölçüleri biraz daralıyor. Mesela şöyle <laughs> leoparlı peluşlar var. Bunlar çok güzel gözüküyor. Bir de şöyle bir rengi var. Bunların hemen fiyatını bir bulup paylaşmak istiyorum. Bir dakika, ben kurcalarken <laughs> fiyatları 1000 TL. Mesela şunu çok çok beğendim. O kadar yumuşak, o kadar güzel ki inanılmaz beğendim. Bu arada şunların bir ölçüsünü de tam söyleyeyim size. Çünkü ben almıştım. Biraz yatağın kenarında kalıyor. Çift kişilik yatakta. Evet. 1.40'a 1.90. Genelde standart böyle. Bunun da bir fiyatını bulup hemen paylaşacağım. Bu da yine aynı. Ölçüleri de aynı. Yine koltuk örtüleri falan göstereceğim. Gerçekten yumuşaklığı çok çok güzel. Bence desenleri de çok güzel. Bunlar şu anda ölçüsü bu ve fiyatı da 200 liraya düşmüş. Burada mesela bir de şey buldum. Ama burada daha böyle şal desenli olanlar var ama bunlar daha incecik böyle. 300 lira.
Bayağı inceymiş bu. Şunlar aslında böyle yuvarlak bir hasır kilim. Ama tabii açamayacağım şu anda. <laughs> Açarsam kapatamayacağım çünkü. Benim en çok sevdiğim sepetler kesinlikle bunlar, bambu olanlar. Hem büyüğü hem de küçüğü var. Bir önce küçüğüne bakacağım ne kadar. Küçük 599 mu? Ha, çok yüksek. Büyüğü de 799 TL'ymiş. Şöyle bir tane hasır sepet buldum. O da 300 lira. Kirli sepeti olarak size çok güzel bir hasır sepet göstereceğim. Hem derinliği falan da çok güzel hem de çok şık. Şöyle fiyatı. Çok güzel bu. Kesinlikle en çok bu sepeti beğendim. Hem daha dayanıklı gözüküyor diğerlerine göre hem de çok daha şık bence. Şöyle kulpu var açmak için. Böyle bir çamaşır sepeti. Bakalım ne kadara düşmüş. Ah, buna da çok bayıldım. Hep sepetler kalmış. Niye böyle olmuş? Çok tatlı ama. Bakayım boyutu ne kadar. Çok güzel. Bence çok şık bir sepet. Şöyle bir üçlü şamdan var. Altı mermer. Onun fiyatı şu anda 300 liraymış maalesef. Şu şamdanları da çekeyim. Bunlar aslında ahşap gibi bir şey çünkü çok hafif. 119,95. Küçüğe de bakalım. O da aynı. Allah Allah, büyüklerle küçükler hep aynı fiyat. Niye öyle bilmem. Bir de şöyle kristal mumluklar var. Onun fiyatı da 119. Bir de şu büyüğüne de bakalım. Üstü böyle buzlu gibi. Onun fiyatı 99. Aa, bu daha ucuz. Niye böyle? <laughs> Daha büyük ve daha ucuz. Bir de şöyle mermer görünümlü. Aslında mermer zaten. Şöyle mumluklar var ama aslında banyoya sabunluk falan da olur diyeceğim ama böyle bir şeye 300 lira veriyorsanız bence evin görünen bir yerine koymakta fayda var. Küçükleri de 160 liraymış. Şöyle göstereyim. Bir yolluk var. Şöyle bir peluş, altı şöyle kaydırmaz. Bunun fiyatı 200 liraya düşmüş. Bakayım boyutu ne kadar? Ay, şuraya da etiket gelmiş. Bir dakika. Boyutu 80'e 1,20. Bu bölümde de halılar var. Halılar indirime girmiş. Aslında bu kilim gibi bir şey. 1600 lira. Ölçüsünü bir dakika şöyle vereceğim. 1,60'a 2,30. Mesela şunu beğendim açıkçası. Bu güzelmiş. Bunların fiyatları 1600 lira. Bir de şu yüzeyi böyle kadife gibi olanlar da var.
Öyle bakmak isterseniz. Ay, hasır sepetleri çok beğeniyor musunuz benim gibi bilmiyorum. O yüzden en çok bunları gösteriyorum. Mesela bundan koltuk yanına içine böyle battaniye falan konulup dekoratif kullanılabilir. O yüzden çok çok seviyorum. Gerçekten bu da çok hoşuma gitti. Mesela yine saksıları falan koymak için de kullanabilirsiniz. Bunu ben ilk şeyde çekmiştim. Kanyondakinde. Orada sanki 599 gösterdim diye hatırlıyordum size. 299 liraymış. Bakalım onun daha büyüğünü de bir kontrol edeyim. Bunun büyüğü 599 lira. Küçüğü 299 lira. Boyutları şu. Bu da herhalde en büyüğü. Çok güzelmiş bu da. Bayıldım. O kadar sıkı bir dokuması var ki çok çok güzel. Şu anda 300 liraymış bunun fiyatı ve ölçüleri bu. O sık dokuma sepetin bir de böyle küçük boyutu da var. Bu 200 lira fiyatı. Şöyle ölçülerini de tam vereyim size. Şöyle bu kadar. Ay koyamadım, bir dakika. Bir de şunlara bakmak istiyorum. Şunu zaten size göstermiştim, yayvan olanı. Bir de şöyle dar olanı var. Bayağı dar ama şöyle göstereyim zaten. Hani içine gazetelik, dergilik falan konulabilir. Böyle değişik bir şey olur. Hatta dar böyle saksı falan varsa o da konulabilir. Şu anda 100 lira fiyatı. Ölçüleri de bu. Sezonda bunu çok beğeniyordum. Böyle değişik bir model, asimetrik şöyle bir sepet. Onun da hemen fiyatına bir bakayım. Bir de şöyle metal sebzelik buldum. Üç gözlü. Çok da şık duruyor bence. Ama biraz küçük mü? Yok değil. Şeyi içi de tabanı da ahşap böyle. Çok şık. Şurada da ahşaptan böyle şaraplık var. Şişelerinizi böyle yerleştiriyorsunuz. Gayet güzel bence. Ama bunun etiketi galiba yok. Etiketini bulamadım. Şurada dolap içi için böyle düzenleyici var. Bakalım ne kadara düşmüş ahşaptan. Bunun fiyatı 600 lira. Gereksiz ama çok da büyük, bayağı epey büyük. Ve de oldukça geniş bir de şey buldum. Böyle hasır bir sepet daha buldum. Bakalım bu ne kadarmış. Bu da 300 liraya düşmüş. Ölçüleri bu şekilde. Bayağı geniş ama ve çok yayvan duruyor. Mesela şu peluş gibi örtüyü de çok beğendim. Hem de bu çift yüzlü kullanılabiliyor. Arkası böyle kadife. Üzeri de bu şekilde. Rengi de çok çok güzel. Bir dakika, hemen fiyatına bakacağım. Bu da muhtemelen 1000 liradır ama şöyle. Evet.
Size gösterdiğimin bir de bej rengi var. O kadar güzel ki çok hoşuma gitti. Aşırı beğendim bunu. Çok şık bir battaniye. Bu aslında bir yatak örtüsü ama aslında bence yorgan olarak böyle baharda falan kullanılabilir. Çok güzel ve pofur pofur, o kadar tatlı ki. Çok beğendim bunu da. Fiyatını maalesef bulamıyorum. Bir de şöyle saten yüzeyli yatak örtüleri falan da var. Ama bunlar çok böyle dediğim gibi aslında içleri dolgulu. Bayağı yorgan gibi gözüküyor. Belki de yorgan, bilmiyorum. Yani şu mesela bu yatak örtüsü çok ince. Bunun fiyatı 1000 liraya düşmüş. Bunlar da 2600 falan diyor. Hepsi değişik. Ben yine kodlarını şöyle göstereyim size. Bence bir online'da aratın. Bu etiketler hatalı olabilir bence. Daha ucuz olmalıydı çünkü. Şöyle seviyorsanız gelin yatağı gibi. <laughs> Öyle satenlere bakabilirsiniz. Ay bir de hep stokladığım şeyler olanlar da böyle çift kişilik yatak örtüleri falan oluyor. Mesela böyle antrasit rengi ben çok kullanıyorum. Bu da şu anda 160 lira ama bu galiba sadece yatak üstüne, hani çarşaf niyetine de kullanılabilir bence. Mesela hep fiyatları 160 liraya düşmüş şu anda böyle. Yastık kılıfları da 160 lira. Şöyle göstereyim. Bunlar yatak örtüsü. Bir dakika. Bunlar yastık kılıfı, pardon. Onlar da zaten aynı aslında 160 lira. Aslında şu tarz böyle eskitme gibi böyle gözüken bakır tarzı ve tabakları seviyorum. Böyle kuru yemiş, çerez falan koymak için şık duruyor sofralarda. Bir de şöyle minicik bir takı kutusu buldum ama içinde herhangi bir bölme yok. Kadife böyle ve genişliği de biraz dar açıkçası. Şu kadarcık bir şey. Hani yüzük, bilezik vesaire aslında konulabilir ama böyle bölme olmayınca biraz karışıklık oluyor içeride. Şöyle fiyatını vereyim. Böyle çok güzel eskitme vazolar göstereceğim. Oy, biraz ağır. 300 TL şu anda ama gerçekten çok şık gösteriyor evde bu tarz böyle saksılar, vazolar. Onları beğeniyorum. Mesela şu cam olanlar da güzel. Onların fiyatı 100 liraya düşmüş şu anda. Bayağı da büyükler aslında. Küçük boyu var. O ne kadara düşmüş? O da 60 TL. Kenarında şöyle bir gümüş detayı var. İçine böyle hani genelde daha beyaz lale falan koyduğunuzda çok şık duruyor veya lilyum falan, onlar çok güzel oluyor. Şu vazoları ve renklerini çok beğendim. Özellikle şu mat olanları çok çok beğendim. Böyle buzlu gibi gözükenleri. Bir de şurada gri olanı var. Ama onları elime alamayacağım. Şu 399. Bunun fiyatı 199. Bunun fiyatı da 199.
En üsttekiler de yine gri olanlar. Onlar da 199. Mesela şu yastık kılıflarından bende var. Bunlar böyle daha büyük ölçüde kulaklı olanlardan. Hani daha büyük böyle çiftli yastık kullandığınızda kullanmak için. Şöyle fiyatı ölçülerinde 60-60 böyle göstereyim. Bunlar 120 liraymış. Bir de bunlar yatak örtüsü olarak ama ben çarşaf niyetine de kullanıyorum bunları. Bunları galiba gösterdim size ama neyse tekrar göstereyim. Böyle renkleri var, 120 lira. Mesela şöyle pike gibi olanlar falan var. Çok da ince aslında bu. Tam bir yatak örtüsü. Böyle üzeri değişik kabartılı falan. Bakayım. Allah. Ölçülerini de vereyim. Ya bak bu bayağı genişmiş. Çok da güzel aslında. Ay işte o size gösterdiğim pofur yorganın böyle yastık kılıfları falan da var. Onların ölçüsü de 50'ye 50, 160 lira. Pahalı bence. <laughs> Mesela onun başka daha koyu beji var. Bir de şöyle kapitone gibi olanları var. Böyle bir sürü örtü var. Genelde fiyatları da 1000 lira zaten. Size sezonda en beğendiğim ürünü göstereceğim. Hayret dedim nasıl kalmış bu ikili sehpa böyle. Bunlar şu anda bir dakika ne kadar? 2000 lira ama şuradan zaten defosu var. O yüzden kalmış, yoksa bunu bırakmazlardı bence. Çok güzel. Eğer burasını düzelttirebilirseniz bence alınabilir. 2000 liraymış. İkili olarak satılıyor. Ev terliklerinde de indirim var. Şunları çok beğendim çünkü o kadar yumuşak ki böyle hani bayağı yumuşacık böyle tabanı falan çok hoşuma gitti. Arkası böyle. Şu anda 160, 200 liraymış pardon bunun fiyatı. Bunların içi de çok güzel. Üstü de böyle deri ama o kadar büyük numaraları kalmış ki o yüzden böyle bir çirkin gözüküyor. Şu anda 160 lira. Bir de böyle babet gibi olanlar da var. Bunlar da 160 lira. Şöyle kumaş, keten kumaştan. Yine böyle keten kumaş terlikler var. Bunların hep fiyatları 160 lira. Şöyle şıkırtılı olanlar var, saten olanlar falan var. Burnu kötü. Bence bunlar çok zarif duruyor. Bunlar da 160 lira. Bir de size böyle kaftan gibi küçücük bir şişe göstereceğim. Yani boyutunu şuradan anlarsınız. Bir karış kadar. Üstü böyle buzlu cam, altı da böyle buzlu. Çok tatlı. Bence içine böyle bir kolonya falan konulup evde güzel bir dekoratif gösterebilirsiniz. Bu 120 lira. Küçüğü bakalım. Yani demek ki <laughs> Zara Home'da bu kategoride büyük de olsa küçük de olsa her şey aynı fiyat oluyor herhalde. Bu da 120 liralık şöyle büzdürülmüş seramik bir mumluk buldum. Bakayım kokuyor mu? Kokmuyor. Öyle.
Mesela bir de şöyle kocaman bir şampuan şişesi bence olur. Çünkü çok çok büyük. Bunun fiyatı da 119 liraymış. Şöyle bakayım, şu çöp kutusu da mı indirimde? Oy, açılmıyor, bozulmuş zaten. <laughs> Şöyle tabaklar var ama çok ağır. Bu yüzden çok sevmiyorum ben böyle. Mesela ahşap bir peynir tabağı buldum. Şöyle küçücük ayakları var. İsterseniz kesme tahtası gibi de kullanabilirsiniz bence bunu. Bunun fiyatı şu anda 300 liraymış. Peynir tabağı olarak kullanmak <laughs> daha mantıklı. En azından verdiğimiz parayı hak etsin, şık durur. Şurada cam kavanozlar var. Çok da hafifler. Fiyatı şu anda 100 lira. Hani mutfakta falan içine böyle bakliyat falan konulabilir ama biraz küçük bir ölçüsü var. Şu genişini de çok beğendim. Bu da aynı fiyat 100 lira. Şunları da göstereceğim size. Ay çok dağıttım. Neyse şu küçüğünü göstereyim ama daha büyükleri falan da var. Mesela hani servis olarak vesaire kullanabilirsiniz yine bunları tabakların altına. Böyle şey gibi. Yani çok ince bir bakır. Ama rengi böyle mat oluşu falan çok güzel. Mesela bardak altlıkları var mermer. Mesela şu damarlı olanını çok çok sevdim. Gerçekten mermer bunlar. 200 lira zaten fiyatından belli oluyor. Tekli satılıyor galiba bu arada. Şöyle ince mumlar, bunlar aslında şeyde çıkmıştı. Yılbaşı için çıkmıştı ama şu an onlar da indirimde. Öyle bakayım size gösterebileceğim çok da bir şey maalesef kalmamış dediğim gibi. Şöyle hologramlı gibi bir vazo buldum. Çok tatlı. Sanki içinde şey var gibi, 100 lira. Bir de bu var. Mesela çerçeveler var. Biraz nostaljik böyle tipleri. Ay şu şeyi beğendim. Bakır sürahiye. Çok tatlı. 200 liraymış o da. Öyle. Bir de şu renkli şişeleri çok seviyorum. Bazen içlerine böyle şampuan falan koyunca da çok güzel oluyor. Yağ falan, yağdanlık gibi de kullanılabilir. Boyutları da büyük olanı da var. Bu 159 lira. Küçük boyu. Büyük boyu da 159 lira. Allah Allah. Niye hep böyle acaba onu anlamadım. Bir de şu kristal şeyleri de çok beğendim. Böyle komodinlerin falan kulplarını değiştirmek isterseniz bunlar çok güzel gösteriyor. 60 liraya düşmüş bunlar da. Başka çeşitleri de var. Şöyle mobilya gibi.
Çok da güzel bir modeli kalmamış maalesef. Bir de şöyle sütlükler falan var. Çok şeker. Onlar 60 liraya düşmüş böyle. Ben şu pasta tabaklarını çok beğendim. Bunun çünkü bende şeyi vardı. Çok ince. Bunun normal fincanı var ama tanesi 60 lira şu anda. Çok da güzel. Şu pasta tabaklarını çok beğenmedim ama sadece <laughs> altındakine bakmak için şunu da göstereceğim. Belki beğenen çıkar. Mesela şöyle bir kayık tabak var. Bu da çok güzel. Ama 159 lira. Bir de size buranın havlularını göstereceğim. Mesela bunlar gerçekten bir ara dediğim gibi çok böyle indirim dönemlerinde çok aldım. Havluları aşırı kaliteli çıkıyor. Mesela bunun dış yüzeyi pike gibi. İçi şöyle havlu. Çok da kalın ve çok güzel. Boyutunu da vereceğim. Bir dakika. Ne kadardı bu? 90'a 1.50, 160 liraya düşmüş. Mesela şöyle daha klasik olanlar var. Mesela gül kurusu, bej rengi falan olanlar var. Bunlar da 120 lira, 90'a 150. Bunlar 160. Gerçekten çok çok kaliteli. Ben bayağı bir uzun süre havlularını kullandım. Hala da kullanıyorum diyebilirim. Evet, Zara Home turumu bitirdim. Çok kısa oldu tur tabii ki. Hem ilkinde de zaten çok az şey kalmıştı. İkincide neredeyse hiçbir şey kalmamış ama fiyatlar da öyle çok aman aman düşmemiş zaten gördüğünüz gibi etiketlere baktığınızda. Ama yine de hoş güzel şeyler var. Belki ihtiyacınız olan bir parçaya benim videom sayesinde ulaşabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.